Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber parkur oyunu oynuyoruz. Parkurumuz geçelim elliye kadarmış. Şöyle geçelim. Kolay ama inşallah zor bölümler çıkmaz. Ve sonda güzel bir şey varmış. Şurada şans bloğu. Şans bloğunun içinden zıplama, hızlama falan çıkabilir. Yani silahta ateşleme silahı, onları biliyorum. Dur bir dakika. Hile. He bu. Bunu hemen buldum. Bu. Sonra mavidir. Nasıl bildim lan? Tamamdır, biliyoruz. beş. beş. Tamamdır, aldık checkpoint'i. Başlıkta da görmüşsünüzdür videonun. Ay video değil. Oyunun adı başlıkta arkadaşlar. Ben kendim oynayayım dedim. Yani video çekmeyeyim dedim ama aklıma yani video çekmek geldi. Bayağıdır video çekmediğim için üç video yükleyeyim dedim. İşte o kadar arkadaşlar. İnşallah siz de beğenirsiniz. Abone olmayı unutmayın, bir de zil işareti yorum yapmayı. Onlara sakın unutmayın, bas diye zil işaretine. Aboneyi para parça yapın arkadaşlar. Çünkü on beş abonedeyiz hala. Hadi geçtik on bir. Tamam ne? Kayıyor. Kayıyor. Uy! Kaybeden. Şöyle geçelim. Hmm. Ah. Ben yani başka videolarda yollarım arkadaşlar. Yollayayım dedim üç tane video. Yani dört tane video da yollayabilirim ya da hiç yollamam yani. Ama yollayacağım yani. üç tane video yolladım bir de. Bu da üçüncüsü videonun. Yani bu parkuru bitirebiliriz çünkü tam elli parkur. Yani herkes burada bekliyor. Ha, ne oldu şimdi? Abi ben korkuyorum. İyi kork. Bak ne ya, bakın böyle geçeceksiniz. Ölmüş, evet ölmüş ama yok uyuyor. Bakın böyle geçeceksin ya. Bu kadar kolay ya ya vay. Yemin ederim bu kadar kolay. on altı, on yedi. Ama oyun checkpoint'i neden çok şey alıyorsa hemen almıyor checkpoint'i. Geçelim bakalım.
on dokuzdayız. yirmide bitecek. Ay neymiş? ellide bitecek. Tamam şöyle. Galiba bunu Eymen Go oynamıştı ben okuldayken. Çünkü e, onun da elli parkurdu, ben görmüştüm. Ve Eymen Go'nun oyununu bulduk. Sonunu da biliyorum yani. Şeydi bakalım işte. Kazanacağız, göreceğiz. Among Us olmuştu Eymen Go oradan. İnşallah ben de Among Us olurum. Herkes neden monkey deyince geliyor ki? Orada bir tane kız vardı. Galiba o da geliyor. <laughs> Bir şey mi uyay mı? Ha, küçük geliyor. Bir başlangıç. <sighs> Tamam. yirmi beşteyiz. Yok oluyordur kesin bu da. Şöyle. Tamamdır. Hadi. Ah, tamam geçtik. Buna geçeceğiz. Çok az kalacak. yirmi dokuz olacak. Yani öyle. Adam tam dört tane adam kazanmış şurada. Gördüm, dört tane adam kazanmış. Ben de tam onların yanındayım. Kar. Aa, kara bebek var. Abla çıkışı su var. Öyle işte. <clears throat> otuz üçteyiz. Çok az kaldı, hissedebiliyorum. İyi ki parkurlar kolaymış. Tabletim donmuyordu. Videoya başlayınca biraz şey oluyor. <clears throat> Şöyle geçeceğim biz de. Tamam. T, T'ler var. T'ler. Hmm, T'leri de geçtik. Şöyle. Tamamdır. Şunları da otuz dokuza geçeceğiz. kırk olacak. Sonra da elli var. Yani bitiyor. Bir şey yazmışlar. Ko Korok bebek. Ben onu okuyamıyorum diyesi. Kara bebek, kara bebek. Neyse. Kara bebek. Oh. Tamamdır. kırk ikideyiz. Hadi.
kırk üçteyiz. Sonunu göreceğiz. Çok az kaldı. elli tane parkur var ama çok iyi. Bakayım nerede kazanıyoruz. Göremiyorum. Ga. <laughs> Yaklaşmadım mı yani? kırk beş galiba orası, evet. Orada kazanabiliyoruz. Sonra birazcık da orada eğleniriz. Sonra videonun da sonuna geliriz. Tamamdır şöyle. Tamam, bunu da geçtim. Arkadaş, arkadaşlar ölüyordum. Bu da son parkur. E, kırk dokuzda bitiyor. Galiba üstte bir tane daha parkur var. kırk dokuz elli oluyor. Çok az kaldı. Hadi şöyle geçeceğim. E bu bitmeyecek mi? Ga ya ga. Heh, geldik. Evet. Aynen. Ücretsiz kıyafet al. Ücretsiz bir kıyafet al. Aa, dört dakikaymış. Hmm. Bu ne? Avatar düzenleme. Lan ben neden böyleyim ya? Bu ne ya, ben böyle değilim ya. Oh. Hmm. Aa, şöyle şeyler varmış. elli Robux, elli Robux. Güneşi beş yüz. Oha lan, yaz şapkası o kadar pahalı mı? Boş ver. Şimdi bu kız değil mi yani? Bu kız. Bu kız ya bu, bu kız. Ya şunu bitmesini bekle. Biz de burada birazcık oynayalım. Ne oynayacağız ki, bu kadar bir yer. Yüz hız. Ücretsiz bir kıyafet al. Bu kaç dakikaydı ki? on dakikada başlamıyor herhalde. Yani yüz, yüz tane parkur olsaydı saniye biterdi.
Şöyle düştüm. Çok güzel düştü. yirmi altı. Ücretsiz bir kıyafet al. Yani ücretsiz ve kendime erkek kıyafeti alacağım. <laughs> Belki şurada ne yazıyorlar ya? Öpüşüyorlar galiba. Öpüş öpüş öpüş. Ha, ilkbahar güneşi. Ya ben kıyafet böyle değil. Ya ben böyle değil. on dokuz yün takıyor. on dokuz tane. Resmen. Bir dakika kalmış. Oyunun adına bakarız sonunda. Başlıkta da var zaten oyunun adı. otuz bir, otuz, yirmi dokuz hadi ya, ama bir dakika var. Daha bir tane daha var. O zaman biz gezer bakalım. Yüz hızla şöyle dereleri dolanalım. Neyse. Sen düşmedin mi? Ay yok, ben düştüm. Uy ama ya, uy ya, uy. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır ve elli dokuz, çok az kaldı. Bu kaç dakikada başlıyor ki, bakarız bitici. Geldim ben de. Ücretsiz bir kıyafet al yazıyor ama kız mı erkek mi onu da bilmiyorum. <laughs> Daha yeni oynuyor. Bu şarkı ücretsiz bir kıyafet çay diyor. Yani çay. Yani al. Ganga yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz, sekiz, kardeş, dokuz, yedi, altı, beş, dört, arkadaşlar, üç, iki, bir, sıfır alacağım. Ücretsiz bir kıyafet al dedi ama bu kıyafet mi kanka? Aa, bu açıldı, kapanmıyor. Niye acaba ben gidiyorum? Gel bakayım buraya ya.
Ayamıyorum. Nga. Neden ayamıyorum? Tamam değil. Hadi burada. Vuy, kaybeden. Vuy. Adamlar var. Biz şurada videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Gidiyorum şöyle. Bir tane daha alabiliyor mu? Nga, yapıyorum. Nga, nga. Nga. Hı. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, zil işaretine basmayı ve beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ve bay bay.